Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Ya da bağlacıyla devam ediyoruz. Ya da bağlacında önermelerin doğruluk değeri aynı ise, önermelerin doğruluk değerleri aynı ise sonuç 0, farklı durumlarda sonuç 1 oluyor. Ya da bağlacının sembolü veya bağlacına benziyor ama altına bir çizgi atıyoruz. Bunun adı ya da. Şimdi tabloyu inceleyelim. Dedik ki önermelerin doğruluk durumları aynı olduğunda, doğruluk durumları aynı olduğunda sonuç 0, doğruluk durumları birbirinden farklı olduğunda sonuç 1. Ya da bağlacının özelliği bu şekilde. Unutmayacağız bunları. Örneğimize bakalım. P önermesinin doğruluk değeri 1, Q önermesinin doğruluk değeri 0 verilmiş. Bizden P veya Q ya da P'nin değili ve Q'nun doğruluk değerini istiyor. O zaman P önermesi 1 ise P'nin değili 0'dır. Gelip bunları önermelerde yerine yazalım. P önermesi 1 veya Q önermesi 0 ya da P'nin değili 0 ve Q önermesi bu da 0. Şimdi demiştik ki veya bağlacında içinde bir tane bile 1 varsa sonuç 1'dir. V bağlacında 0 varsa sonuç 0'dır. Yani neye dönüştü bu? 1 ya da 0'a dönüştü. Önermelerin doğruluk değerleri birbirinden farklıysa ya da bağlacına göre sonuç 1'e denktir. Adım adım gidiyoruz. Önermelerin doğruluk değerlerini yazıp bağlaçlarda karşılık gelen değerini yazıyoruz. 27. örnekte verilen bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Hemen bulalım. 0 veya 1 veya bağlacında demiştik ki içinde 1 varsa 1'dir. 0 ya da 0 ya da bağlacında doğruluk değerleri birbirinin aynısı olduğunda sonuç 0'dı. İşlem 1 ve 0'a dönüştü. V bağlacında 0 varsa sonuç 0'dır. B şıkkında 1 ve 1'in 1 veya 1'in değili. 1 veya 1 1'dir. 1'in değili 0'dır. 0 ya da 1 ya da bağlacında önermelerin doğruluk değerleri birbirinden farklıysa sonuç 1'di. 0 ve 1'e dönüştü burası. Dışarıda da ya da 1 var. V bağlacında 0 varsa sonuç 0'dır. Ya da 1. Ya da bağlacında önermelerin doğruluk değerleri birbirinden farklıysa sonuç 1'dir. C'ye geldik. 1'in değili. 1'in değili 0'dır. 0 ve 1 V bağlacında 0 varsa sonuç 0'dır. 0 ve 1 aynı şekilde V bağlacında içinde bir tane bile 0 varsa sonuç 0'dır. 0 ya da 0'a dönüştü bu. Ya da bağlacında önermelerin doğruluk değerleri birbirinin aynısı olduğunda sonuç 0'a denktir demiştik.
Evet, devam edelim. Bileşik önermesinin doğruluk tablosunu oluşturunuz. Hemen yapalım tabloyu. Demiştik ki önce önermeleri yazalım. Ne var? P var. Şöyle aşağıya doğru çizelim. P var. P'nin değili var. PQ'yu yazalım önce. P'nin değili var. Adım adım gidiyoruz demiştim, hatırlayın. Sonra P'nin değili ve Q var. Sonra P'nin değili ve Q ya da P var. Bu şekilde doğruluk değerlerini yazarak yapmaya çalışacağız. Şurayı da çizelim. Şimdi demiştik ki P önermesi doğruysa Q önermesi doğrudur. P önermesi doğruysa Q önermesi yanlış olabilir. P önermesi yanlışsa Q önermesi doğru. P önermesi yanlışsa Q önermesi yanlış olabilir. Bunları yazdıktan sonra şurayı da kapatalım. Evet, P'nin değilini yazalım. P önermesi 1 ise 0'dır, 1 ise 0'dır, 0 ise 1'dir, 0 ise 1'dir. Şimdi P'nin değili ve Q. P'nin değili burası, Q yanındaki. Ne demiştik? V bağlacında 1 ve 0, 0 varsa 0'dır. 0 ve 0, 0 varsa 0'dır. 1 ve 1 her ikisi doğruyken doğru. 0 ve 1, 0 varsa 0'dır. Şimdi P'nin değili ve Q ya da P. Hangisine? Şu ikisine bakacağız. Ya da bağlacında doğruluk değerleri aynı olduğunda 0'dı. 1, 0. O zaman burası 1'dir. 1, 0, burası 1'dir. 0, 1, burası 1'dir. 0, 0 doğruluk değerleri aynı olduğunda sonuç yanlıştı. Doğruluk tablosu bu şekildedir. Evet, 29. sorudayız. P ve Q'nun değili 1'e denk olduğuna göre verilen bileşik önermenin doğruluk değerlerini istiyor. Şimdi V bağlacında sonucu 1 olarak bulmuşsa bu ne demektir? V bağlacına göre sonucun 1 olması için her iki önermenin de doğru olması demektir. O zaman P önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Q'nun değili önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Bu durumda Q önermesinin doğruluk değeri 0'dır.
P'nin doğruluk değeri 1 ise P'nin değilinin doğruluk değeri de 0'dır. Bunları getirip yerine yerleştirelim. P'nin değili 0 ya da Q önermesinin doğruluk değeri 0, bunun değili ve P önermesi 1 veya Q'nun değili 1. 0 ya da 0 ya da bağlacında önermelerin doğruluk değerleri birbirinin aynısı olduğunda sonuç 0'dır. 0'ın değili var. Bu 1'e denktir. 1 veya 1 veya bağlacında 1 varsa sonuç 1'dir. 1 ve 1'e dönüştü bu. 1 ve 1 V bağlacında her ikisi doğruyken doğru demiştik. Sonuç 1'dir. Evet. 30. örnekte P önermesi iki basamaklı en küçük tam sayı 10'dur. Q önermesi asal sayılar kümesindeki pozitif çift sayı sadece 2'dir. Önermeleri veriliyor. Buna göre verilen şu bileşik önermenin doğruluk değerlerini bulmamızı istiyor. O zaman P önermesinin doğruluk değerini bulalım biz. İki basamaklı en küçük tam sayı 10'dur. Yanlış, negatif tam sayılar var. O zaman P önermesinin doğruluk değeri 0'dır. Asal sayılar kümesindeki pozitif çift sayı sadece 2'dir. Evet, asal sayılardan 2 çift olarak sadece 2 vardır. Başka çift sayı yoktur. Dolayısıyla Q önermesinin doğruluk değeri 1'dir. Biz bu doğruluk değerlerini gelip verilen bileşik önermede yerine yazarsak P önermesinin doğruluk değerine 0 dedik ve Q önermesinin doğruluk değerine 1 dedik ve Q'nun değili, Q önermesinin doğruluk değeri 1 ise Q'nun değili 0'dır. Yerine yazıyorum. 0 ya da P, P önermesinin doğruluk değeri de 0'dır. V bağlacında 0 ve 1, V bağlacında önermelerden birisi 0 ise sonuç 0'dır. Ve 0 ya da 0 ya da bağlacında önermelerin doğruluk değerleri birbirinin aynısıysa sonuç 0'dır. Dönüştü bu 0 ve 0 önermesine. V bağlacında yanlışsa, her ikisi yanlışsa sonuç yanlıştır. Yani verilen bileşik önermenin doğruluk değeri 0'dır. Evet arkadaşlar, ya da bağlacını da bitirdik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.